Sevgili izleyiciler, çok özür diliyorum. Nefesimi toplamaya çalışıyorum. Gerçekten söylüyorum, akıl almaz hisler içerisindeyim şu anda. Bu yakın bölgede bulunup, bu yakın yerde durup, buraya çıkmayan, ayak basmayan insanların çok olduğunu biliyorum. Öyle hissediyorum yani. Size samimiyetimle söylüyorum. Zor çıktık. Benim tek korkum nedir biliyor musunuz? Buradan nasıl ineceğiz onu düşünüyorum. Şimdi bizim Mehmet de çok gülüyor haliyle. Benim şu anda evet finalin tepesindeyiz. Ben size şimdi bu akıl almaz mağarayı göstereceğim. Ama ben bu mağaradan çok heyecanın kadar inişin nasıl olacağını merak ediyorum. Yani durum vahim gözüküyor. Yani itfaiye desek itfaiye de çıkmaz bir araçla aldırak falan diye. Ama zor bela da olsa biz şu anda Beş Kızlar Mağarası'ndayız. Merak ediyor musun Mehmet? Vallahi bak yazılar var. Duvarlarda da yazılar var. Bunlar eski yazılar. Çok o döneme ait yazılar. Biz bununla ilgili olarak ben hemen bir kez daha az önceki söylemlerimizi tekrar edelim. Bir kaya mezarlarının hemen bulunduğu alandayız. Ve inziva odaları görünümündeki üçer katlı bölmeler halinde böyle bir alandayız. Ve biz şu anda eski döneme ait kalıntılar ve yazıları çok rahatlıkla görebiliyoruz.
Efendim, bu seçkin bir ailenin uzunca seneler bu Beş Kızlar Mağrası'nda yaşadığı söyleniyor. Biz de yaşam kalıntılarının bulunduğu bir alanı sizler için görüntülüyor ve sizler için izliyoruz. Gerçekten çok hoş bir durum var. İlk defa çıkmış olmanın ve burada tarih kokan bir durumun olması da bize ayrı bir heyecan veriyor tabii ki. Burada da gördüğünüz gibi kocaman bir akrebi görüyoruz. Tabii yer, atmosfer onun için çok uygun. Kameraman arkadaşımız gösterirse bir yakından gösterme imkanınız var mı? Biz de görünce çok fazlaca rahatsız oldu. Haliyle rahatsız oldu.
Dur orada abi.